Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Benim Borsa kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde yayına girmek istedim. Çünkü gerçekten Bor Şeker Fabrikası'nda e, ciddi oyunlar oynanıyor. Şu anda e, emirler, lotlar siliniyor. E, gerçekten e, sabah açıldığında, yani dokuzu kırk geçe aç, açıldı. Ben dokuzu kırk beş geçe şu anda yayındayım. E, burada tam tamına on beş milyona yakın bir lot vardı. Daha sonradan bu lotların e, birçoğu silindi. Şu anda beş milyon lota yakın bir lot kaldığını görebiliyoruz. Bunlar da zaten ilerleyen saatlerde silecekler bilerekten, insanları manipüle edecekler. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, hızlı bir şekilde yayına girmek istedim. Bakın arkadaşlar, beş milyon lot şu anda emir bekliyor. Ama sabah açıldığında on dört milyona yakın bir lot vardı. Bunu hemen hızlı bir şekilde bildirmek istedim. Hemen diğer Patek hissemize bakalım arkadaşlar. Patek hissesinde şu anda bakabiliyorsunuz ki kırk sekiz milyon lot var. Şu an satılan lot ise beş bin lot, yani altı bin lot şu anda satıldığını görebiliyoruz. Bor Şeker Fabrikası'nı birazdan tekrardan inceleyeceğiz ama şu anda anlık olarak e, lotların silindiğini görebiliyorsunuz. Ciddi bir anlamda şu anda e, bir oyunlar dönüyor e, Bor Şeker Fabrikası'nda. İlerleyen saatlerde neler olacağını göreceğiz zaten. Bilerekten bunları yapıyorlar, biliyoruz. Ama hani insanları, yani küçük yatırımcıyı bir anda satışa sürüklemek için e, bu oyunlar dönüyor. E, şimdi birazdan neler olacağını göreceğiz. Bakın hala siliyorlar lotları bilerekten. Bunlar oyunlar oynanıyor. Zaten e, açıldığında beş milyon lotu gören bireysel yatırımcı hemen satışa geçecek. Bakın arkadaşlar, satış olmuyor ama lotlar siliniyor. Fark ettiyseniz burada e, bazı manipüleler oluyor. İlerleyen saatlerde göreceğiz.